Siz de duymuşsunuzdur. E, birkaç gün önce sosyal medya tarafında ilan portallarındaki ilanları oraya taşımakın yasağı erişimi getirildi. Erişim yasağı getirildi.
bin dört yüz yirmi altı hesaba erişim engeli getirildi. Ben de tam olarak aslında bundan bahsetmek istiyordum.
Evet. Evet.
Nedir bu erişim engeli? Sebebi nedir ve sizi nasıl etkiliyor?
Evet, bu erişim engeli e, bu sosyal medya, yani e, Facebook, Instagram, e, X, Meta'nın e, kendi mecraları ve diğer e, mecralarda ilan, doğrulanmamış ilanları burada servis edip e, müşteri bulmaya çalışan bizim meslektaşlarımızı veya vatandaşın oradaki ilanını e, tespit edildiği zaman, Ticaret Bakanlığı tarafında algoritmada tespit edildiği zaman buradaki ilanları e, tamamen kalkmış oluyor ve bu sayfayı erişim yasağı e, getiriliyor. E, dolayısıyla biz burada tamam temiz bir ilan olsun, daha e, aldatıcı olmasın ama bizim emlak danışmanlarımızın da tabii e, pazarlama stratejilerinden bir tanesi de sosyal medyada pazarlama, oradaki pazarı kullanma. E, dolayısıyla oradaki bir düzenleme yapılsın ama direkt erişim yasağı da getirilmemeli. Çünkü biz dünya ülkelerine baktığımız zaman dünya ülkelerinde de sosyal medyada e, tüm ilanlar yayınlanıyor ve orada bir pazar oluşmuş. Oradaki pazardan da e, satıcılar, alıcılar ve emlak danışmanları bu pazarı kullanarak ticaretlerini ilerletiyor. Sanıyorum yakın zamanda bakanlık tarafı böyle buna karşı bu, bununla ilgili bir çözüm bulacaktır diye düşünüyoruz. Oradaki düzenlemeler yapıp tespitleri de daha net bir şekilde takibiyle sanki bu iş çözülecek gibi bir beklenti içerisindeyiz. Önümüzdeki günlerde Ticaret Bakanlığımızın yetkileriyle de biz Ankara Emlak Danışmanları olarak, yine Türkiye Emlak Danışmanları Birliği olarak bu işin sonuna kadar mücadelesini yapacağız. Ama Ticaret Bakanlığı da sanki burada bir düzenleme yapar diye bir beklenti içerisindeyiz.
Hakan Bey.